Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Sebze Jeti'de videosuyla daha beraberiz. Yanımda Ege Altuğ var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar öncelikle Aydın'a gidiyoruz. 17 ton bir yükümüz var.
Oradan Antalya'ya geçeceğiz boş şekilde.
Aynen öyle. Uf, arabanın içi de ateş gibi oldu ha.
Yakın zaten oradan ya. Webasto'yu fazla mı açtın?
Hemen ben de şöyle sana yol vermeden yapıştırayım Ege'nin peşine. Arkadaşlar sıfırdan hayattaki dorse var arkamda, tırsan. Çok güzel oldu be. Asıl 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 asıl. Ege'nin araba niyeyse hep bir hızlı gidiyor benimkinden.
Nasıl bir soğuk var ya.
Hiç sorma.
Oldu abi.
Bu sabah işteyken
Tırın yağısı -6 derecede.
Ya -6 olur mu lan?
Şey yağ sıcaklığı. Yağ sıcaklığı. Yağ sıcaklığı.
Motor sıcaklığı lan o.
O yağ işareti vardı oğlum.
Manyak ama.
Allah kanka yağ işareti vardı, Allah çarpsın. Öyle motor işareti mi olur?
Bir FPS drop yiyoruz arkadaşlar, maruz görün.
Beni de etkiliyor FPS durumun.
Ben nasıl FPS drop yiyorum acaba?
Beyler şimdi size bir şey soracağım.
He.
Son 7 günde gelirimiz 225 bin dolar. Çekici bakımı 46 bin dolar. Şoför maaşı 81 bin dolar. Yakıt 8139 dolar. Kar 89 bin lira.
Çok iyi.
Olacak bu iş sanki.
Yalnız dolar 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 lira. <laughs>
Euro ya. Dolar nereden çıktı? Olsun. Allah benim tırların ikisi de şoförde. Ben de tanıdığım şirketi var. Onun şirketinde çalışıyorum. <laughs>
Çok iyi. Sigortanı bari yapsın amına koyayım.
Ve para lazımsa gönderin ha Türkiye. 34 bin euro var yani. Euro'ya çalıştığımız için.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Şu anda lazım değil.
Beni aradılar, beni gene işe gidiyor.
<laughs>
Ama bugün kötü, seni sevmediğim bir tır var. İ ile başlıyor.
Ne, Iveco mu? Iveco.
Aynen. Eski kasa.
Oo, Allah sabır versin.
Ama 650'lik.
Allah sabır versin. Iveco'ysa isterse 700'lük olsun.
Öyle demem, ben TMP'de 780 beygirlik Iveco yükleyip herkesi solluyorum.
<laughs>
Fark ediyor. Ama şöyle baktığım zaman kötü durmuyor tır. Bu şeyde ortalardan mı? Kötülerden değil yani. Hadi size hayırlı yolculuklar var. Sohbetteyim.
Allah razı olsun.
Telsizdeyim. Bu kadar ekran koymuşlar. İçine bir sarı şey beyaz ışık koyamamışlar cidden.
<laughs>
<laughs>
Bu Iveco'nun fren sesi mi vardı? Bir şey vardı ya.
Ananı yolunu, ananı yolunu sikeyim. Ananı yolunu sikeyim. Adam yok, kaza yok, arkandayım.
Gene kaza yaptı ya.
Bu Iveco'nun içi niye böyle? Yalnız Iveco'nun arkası bayağı bir geniş lan diğer tırlara göre sanki.
Şey, Stralis mi kullanıyorsun şu an?
Bakayım kanka. Göremiyorum, karanlık. Sifir. Aynen. Strela 560C.
O iyidir ya.
İyi.
Yani ondan kullanıyorum işte.
Eren abinin arabadan Ege.
Arkadaş dedi gel.
Ha,
Dedim fark etmez mantık. Otomatik bu yani.
onlar manuel oluyor diye biliyorum ama
Otomatiği var kanka.
Yani
hayatta bulaşmadım o arabalara var ya.
ben de.
Vallahi biz de emir kuluyuz burada, ne yapalım. Kendi tırlarımızda şoför çalışıyor. King.
Aslında mantıklı bir hamle, biliyor musun?
Evet kanka, mantıklı. O yüzden <laughs> yaptım. Ben şu bugün 34 bin dolarım var işte, bir 100 bin dolarım olsun. Borcu bir taksidini kapayacağım. Tır güzelmiş lan, o kadar da kötü değil.
Araba git artık.
Siz hangi nereye gidiyorsunuz ya?
Biz şu an Aydın'a gidiyoruz.
Oo, iyi iyi. Kısmetse ben de şu borçlar bitsin bir burada Ege'ye ucuz. Ege'ye alacağım, Türkiye'ye, gurbete, akrabalara, aileye geleceğiz.
Ege bir arada Sıla yolu yapalım lan.
Ben yapacağım işte. Ve borçlarım bitsin biraz, ondan sonra bir Ege'ye falan alacağım.
Buradan Almanya'ya tırla gidelim anasını satayım.
Ben de Almanya ben.
Valla benim şirkette bir sürü şirket arabası var öyle Ege'ye.
Tırla gidelim.
Bana ayarlasan onlardan be. Ama bu tarafa göndermen lazım.
1.4 bir tane şey çoğu
Abo.
He, 1.4 olmaz.
1.4.
1.6 lazım.
1.6 da almayı düşünüyordum zaten şirkete.
1.4'le sıla yolu biter mi? Sen yağ torbasıyla gezersin.
Ben benim Duster'ı veya ben benim Dinliyor mu?
Şehir içinde koşturma be. Uzun yola gitmiyorlar.
Ege. Ben benim Duster'ı veya Ege'ye alırım, sıkıntı yok.
He.
Şeyi, Passat'ı.
Passat'ı mı?
He.
Benim Passat alacaksın. Hadi oradan.
Yok lan, benim Passat var ya.
He. Passat'ı değiştirmeyi düşünüyorum ya.
Ben de burada iş.
Yok ya, ben memnunum.
Şimdi petrolde metrolde duralım da bir Honda'lara bakacağım ben.
Tamam.
Geçen bizim sokakta Tofaş gördüm.
Fren yapma. Tofaş'tır kanka, normal değil mi? Her yerde var.
Kanka Nürnberg'de.
<laughs>
Yerim sizin gişenizi.
400 487 lira.
İyi dededen kalma parayla ev almışız. Burada evler Türk parası olarak ucuz ama iş pahalı. Iveco bakalım ne yapacak bugün.
Ne ki değil la.
Ne gidiyor la bu Iveco? Hızımı da göremiyorum ki.
Mustafa peşime gelemiyor.
Gitmiyor ki kanka.
Kaçta gidiyorsun?
Yalnız benim şu oyunu birazcık sesini kısmam lazım ya.
100 112 son.
Hayır.
Nasıl 112 son oğlum senin araba?
Abi ben az önce Renault'la 120 gittim.
Ayağım dipte yani.
Benim Iveco şimdi 112 geçerse Mustafa'nın arabayı kötülüyoruz mu Ege?
Ben 130'u gördüm şu an.
Kaç beygir senin araba Mustafa?
500.
500 oğlum, ikimizinki de 500.
Benimki 560 Iveco. Şunu bir çevirmemiz.
Benim arabada var bir ipnelik ya.
Şanzımandan mı acaba?
Yok yok.
Yavaş. Iy, bunun sinyal sesi ne kadar kötü lan.
Ege, senin araba kaç bin kilometre?
Hiç bakmadım. Bakmam lazım.
Baksana oğlum, yazıyor ya ibrenin altında.
Bakarım. Dur bakayım, göremiyorum şu an ama. 97 olmuş kanka.
Sıfır.
14.760.
Sıfır ayarında. Bu Iveco'da niye elektrikli süpürge gibi bir şey var ya? Üf,
Bu arabayı seviyorum ya.
Ege sende Scania var.
Ha.
Oğlum bizim bu şirketteki Mustafa yarım depoyla tır göndermiş anasını satayım.
Ben benim Actros'u daha çok seviyorum şahsen.
300 km var. Ben de inşallah şirkete o yeni kasa Scania'larda istiyorum da şu borcumuz bitsin. Arabayı da alalım ondan sonra.
Yeni kasalar benim hoşuma gitmiyor ya.
Hiç iyi olan tablet mi?
Tableti mableti çok, tableti çok büyük.
Nietzsche.
Göstergesi bir tuhaf. Gaz ibresi aynı 2012 Aksorlarınki gibi kanka.
Teknoloji.
Evet.
Hiç cam açamam valla. Çok soğuk.
Şuna bak. Şuna bak.
Evet, benim araba 115'te gidiyor Iveco.
<laughs> Oh,
Ne düşünüyorsunuz?
Ben şu an basmıyorum ya.
ben de.
Ben oturdum kanka, bu olduğumuz sınırında şey, otobanda sınırı yok şu an.
Yeter. Aha, yola güvenmiyorum şu an. Her an kar atabilir.
Siz tabii Türkiye'de olduğunuz için <laughs> yolun ortasında çukur da olabilir.
Yok be, her an kar atabilir kanka. Yol pek temkinli değil yani.
Evet, Iveco Eco moddaymış da bu nasıl Eco mod 120 ile gidiyor?
90'a alayım ben abicim şunu. Geliyor yandan bir tane dallama mesela.
Yani çarpar marpar şimdi uğraşma.
Korna çalmıyor arada var ya.
Yani 125 125 gidiyorum vallahi.
<laughs>
Mini Cooper ön.
Acık frene bas da ben de geçeyim bari seni.
Lan 111 son gitmiyor gitmiyor.
Al. Sabahtan beri 90'la gidiyorum. Köpek araba daha yeni çıkıyor.
<laughs>
Ağzına sıçayım Mustafa, tamam.
Oğlum.
Ne oldu?
Peşine gelemiyorum. Gerizekalı ne olacak?
Az önce de ben gelemiyordum kardeş, işte etme bulma dünyası. <laughs>
<laughs>
Bekle ben seni sıçacağım ağzından. Biliyorum ben senin ne yapacağımı.
Vallahi gitmiyor la. 115 son benim.
Oğlum Dorse'nin ışığıymış lan.
Şu an açıldı mesela.
Ben bir de tampon yapıyordum.
Şu an daha hızlı gidiyor.
Isınmamış araba o yüzden.
Ledlerin mi kapalı lan?
Yo açık.
Açıkmış tamam.
Iveco çok yatıyor sanki ya.
Ananı kara kapılıyor la araba. Aa, nasıl geliyor la? <laughs>
Ne olmuş lan burada? Oo. Of, çalış çalış borçlar bir atayım uçağa
Frene basma. <laughs>
Salak viraj burası. Ne yapacağım?
Yok baya ben çok rahat dönebilirdim.
Virajda frene mi basılır?
Kanka hızlı giriyordum virajı. 120 ile falan.
Ben Eceli oynuyorum zaten kanka.
Ya ölümü oynuyor Mustafa direkt mesela.
<laughs> Geçen gün Bolu'da yaptığım şovu gördün değil mi?
Görmedim.
Yok muydun sen?
Bol.
O şeyin orayı birinci tünelden çıkınca sert viraj var ya.
Hı.
148 ile döndüm orayı.
Mal.
Ben 140'la gidiyorum şu an. Iveco iyi gidiyor he.
Ananı sikeyim Ege.
Nerede Iveco gitmiyor yani.
Ege, Ege bir şeyler oluyor. <laughs>
Çarpıldı.
Polis amcalar ne haber?
Ne oldu lan? Çarpıldı galiba.
Yok yok iyiyim.
Çakarları.
Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Araba öyle bir kara kapıldı ki. Bir an çok korktum.
Yağıyor mu kar?
Yok kanka yollar hep kar.
Yağmıyor da.
Bizim de kardı da gitti ya. 3-4 gündür ne kar vardı ha. Almanya'dayım ben şu an ya.
Polis amca ne haber? Oğlum niye her yerde polis var?
Karda oluyor oğlum, bazen kontrol noktası yapıyorlar.
Bir de benim çakarlar da açık, işin kötüsü.
Yurt dışında olsun.
Kaşıntısı var kaşıntısı. Çakarlar da açık.
<laughs>
Plakaya gelir ceza, sen merak etme.
Doğru.
Sıçacaklar ağzına bunun.
<laughs> Oğlum arabaların hepsi bir de benim üstüme, şirketinde değil.
Plakaya gelecek. Şirket olsa gel sana girecek. Bana mı girecek?
Yeah.
He, he.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Ben şu çakarımı falan kapatayım. İleriki tarafta yollar kapanmış. Ege de yan tarafımda zaten, şurada hemen. Şu şekilde göstereyim.
Attım ikisini da sana.
Ege bir dörtlü mörtlü yak lan. Gözükmüyor. Ha bak aha o. Yollar kapanmış. Arka taraftaki polisler tam biz çıkıyorduk çıkmayın dediler. O yüzden bu gece buradayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.